Cumhuriyet Halk Partisi Niğde İl Başkanı Erhan Adem'e dert yanan Safiye Türkcan, yumurta ile öğün geçiriyoruz. Para gübreye, mazota, cereyana gidiyor. Bizi ne hallere düşürdüler dedi. Yani yokluktan işten gelen çocuklarıma birer yumurta kırıyorum dedi. Yalan makinesi TÜİK, rakamlar yalan, yoksulluk gerçek dediler. Bakan yardımcısı olan yaşadı, ömür boyu maaş alacak. Yani bir milletvekili bir dönem milletvekilliği yapıyor, ömür boyu emekli oluyor. Niye kardeşim Türkiye'yi yönetenleri vatandaştan ayırıyorsunuz, koparıyorsunuz ya? Yüksek maaş alan milletvekilleri milletvekilliği bittiği zaman emekli oluyorlar. Vatandaş 30 yıl 40 yıl geçiyor, emekli olamıyor. Yani baktığımız zaman da hakikaten bir adalet sisteminin kantarının topuzunu nasılsa işte birileri kaçırmış, öyle gidiyor. Onu düzeltmeye çalışınsana. Gelir adaleti sağlayınsana. Gelir fırsatı, yani gelir adalet fırsatını niye eşit bir şekilde dağıtmıyorsunuz? Yani en üst seviyede maaş alan kişiyle en dip seviyede maaş alan kişi arasında müthiş bir uçurum var. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı 100 bin liranın üzerinde maaş alıyor. 3500 lira emekli maaşı, yeni 3500 olan vatandaş var. Aradaki uçuruma bakar mısınız? Yani bir milletvekili 56 bin lira maaş alıyor. Bir asgari ücretlinin maaşı 10 katı yani maaş alıyor. Yani müthiş bir açıklık var. Bu denge sağlanmalı. Bu da ekonomik denge aslında herkes ortaya dağıtılan tüm maaşları bir koysanız. Kaç milyon kişiye maaş veriliyor? Onu adaletli bir sisteme göre, bir liyakat sistemine göre oluştursanız aslında, makası açık bıraksanız, yani açık değil de daraltsanız herkes mutlu olacak aslında. Ya çok fazla maaş alan var ya da çok az maaş alan insanlar var.